Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> burada kocaman dev gibi ve aşırı ışıkları falan çok güzel bir yılbaşı ağacıyla sizlerle beraberim. Şimdi annemin aslında lise arkadaşının kızlarının evindeyim ve onlarla işte nasıl söyleyeyim böyle işte biraz zaman geçireceğiz ve ağaçlar o kadar hoşuma gitti ki şu an şurası tavan kadar uzanıyor ve tavan da bükülüyor bayağı çünkü fazla. Şu an nereye gitsem bir tane pimpon topu gibi bir şey çarpıyorum. Ama çok güzeller, çok parlaklar. Çok fazla beğendim aslında ağacı ve süsler aşırı ilginç. Şöyle hepsi mesela şöyle pimpon topu gibi değil. Bazıları şöyle taşlı. Daha detaylı gösteririm zaten birazdan sizlere. Ama ağacı anlatmadan önce herkesin yeni yılını mutluluk ve güzel geçmesini diliyorum öncelikle. Umarım herkesin yeni yılı mutlu, güzel bir şekilde geçer. Sizleri çok seviyorum. Umarım 2022 size güzel şeyler katar. 2020'de olduğu kadar büyürüz inşallah ve 2020 diyorum ya, 2021'deki. Şahsen ben biraz ağacı göstermek istiyorum ve şu şekilde söyleyeyim. Bakar mısınız? Ve bu arada bir kuş var ya. Yerim ben onu, limon. <laughs> Evet yani kısacası mutlu, yeni, iyi güzel yıllarla sizlerle beraber olmak istiyorum. Normalde bizim evde işte ağaç hiç almıyoruz ama bu çok güzel. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Şimdi gösterince benim tarif ettiğim ağacı anlayacaksınız. Bekleyin. Bakar mısınız şu en tepe ve şurada benim kastettiklerim var. Mesela bakın taşlı. Benim kastettiklerim bunlar. Mesela bakın hediye paketi gibi. Gördünüz mü? Benim kastettiklerim bunlar. Bakın çanlı. Gördünüz mü? Bakın. Benim kastettiklerim bunlar. Bu çanların üzeri de süslü bu arada. Evet. Bu şekilde. Aha, kamerayı düşürdüm. O kadar güzel ki. Şurada da bir kar tanesi var. Ve burada da bakın oturgaçlı bir sandalye var. Çok güzel. <laughs> Ben bu ağacı özellikle çok beğendim. Ve led ışıkları var. Led ışıkların biri pembe, biri mavi. Üzeri kadar uzanıyor. Çok güzel. Umarım kastettiğimi anlamışsınızdır. Ve bu arada sizlerin hepinize bir şey demek istiyorum. Aslında normalde böyle yeni yıl videolarını pek haz etmem, sevmem. Geçen sene de bu ışık. Geçen sene de çok fazla çekmemiştim. Uf. Geçen sene hatta hiç çekmemiştim de ışık biraz hayalet gibi çıkıyorum. Böyle daha mı iyi? Aynen böyle sanki daha iyi. Üf, böyle daha kötü oldu. Şöyle gelsem. Aynen bak. Burada ışığın altında.
Nereden <laughs> başlasam anlatılmaz. Bence nasıl anlatsam bilemedim. Normalde bakar o kadar iyi konuşurum ki şu an dilim sürtüştü mü diyeyim artık. <coughs> Heyecandan mı diyeyim. Her neyse, şimdi bizim okulda şöyle bir şey oldu. Biz bu arada okulu sevmiyorum çok. Niye diye sorarsanız ne bileyim sevmiyorum işte, <laughs> niyesini sor. Sevmiyorum çünkü hani ne bileyim ve hani ama kapatmalarını da istemiyorum bir yandan. <clears throat> Sanırım kapanacakmış. Orion gibi virüsler çıkmış. Ama kapanma. Orion diyorum ya. Ornicorn diye bir unicorn'a benziyor. Ornicorn diye bir şey virüs çıkmış. O yüzden kapatılabilirmiş. Dün zaten bilim toplantısı oldu. Kapatılmasın, kapatılmasın, kapatılmasın. <laughs> Çünkü eğitimsiz kalıyoruz. Kötü oluyor kapatılınca da. Aslında şöyle bir şey oldu. Normalde biz burada kalacaktık 3 gün. Ama doların artışıyla turların hepsi pahalandı. Sonrasında turların hepsi pahalanınca biz de buradan işte kalamadık. Sonrasında farklı bir yerde kaldık. O da iptal oldu. Onun da sanırım bir yakını vefat etmiş. Vefat etmemiş de çok hastaymış yani vefat edecek kadar hastaymış. O da işte son günümüzde bir fotoğraf çekinelim, bir beraber olalım. Zaten annem birazdan ölecek falan. <laughs> Hani zaten birazdan ölecek falan demiş. Bu arada güldüğüme bakmayın yani Allah rahmet eylesin. O son günlerini de beraber geçirelim demiş. Ben de buna da sorun yok dedim ama böyle birazcık bile olsa şey oldu. Burada işte biraz oturalım, konuşalım dedim. Kırmızı ışık yanınca benim kamerada da kırmızı ışık yanıyor. Sonrasında sana yeter yeter yeter. Sonrasında size anlatmak istediğim aslında şöyle bir şey, yeter ya. Sürekli kameraya odaklıyorum kendimi, bir şeylik çıkıyor. Çok tatlılar ya. Ve size birazcık ağaçtan bahsetmek istiyorum. Neyse artık o kırmızı ışık benim umurumda değil arkadaşlar. Ağacın böyle en beğendiğim özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bir şu taşlılar. Şunları çok beğeniyorum. Bu niye size bu kadar süslü? Niye bu kadar süslü? Çok beğendim gerçekten bu süsleri. Ve aslında şöyle bir şey var. Ben de şimdi size birazdan bir şey göstereceğim.
Çok tatlı ya. Evet, her neyse. Evet, şimdi boş konuşmalar bitti. Sizinle güzel bir konuşma yapmak istiyorum. En öncelikle söyledim ama tekrar söyleyeceğim çünkü lafımı baştan alıyorum. Herkesin yeni yılını mutlu ve güzel bir şekilde geçirmesini istiyorum. 2022'ye çok az kaldı. Az bir zaman sonra 2022'ye geçeceğiz. Yarın yani yarın 2022'ye geçeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, virüsün geçtiği, artık dönemin güzelleştiği bir yıl diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım herkes tekrar tekrar söylediğim gibi mutlu, sağlıklı ve güzel bir yıl geçirir. En başında da bana abone olur umarım. <laughs> Sizleri tekrar tekrar seviyorum. Çok seviyorum. Çok öpüyorum. Daha başka diyecek bir söz bulamıyorum. İnşallah daha güzel, daha mutlu yıllar dileğiyle. Görüşmek üzere. Bakın şurası tam benlik. Şurada bir kar şeyi var. Burada zaten tavana uzanan bir yılbaşı ağacı. Şurada işte şuraya sabitliyorum telefonu. Orası var. Tam çok güzel. Evet, değişik bir soru, bunu içeceğim. Değişik bir latte bu. <laughs> Limon. Çok tatlısın sen. <laughs> Ne kadar tatlısın. Yiyelim mi sana? Çok tatlısın ya. Yaramaz kuş sana. Panter. Panter. Ya balıkların kabın içine girdiğini çekmek istiyorum. Onu bekliyorum.
Ama şimdi birazdan yapacağım onu şimdi. Biraz önce.